Meskun mahal çok önemli. Çünkü farkındaysanız 5 aydır, 6 aydır tuzlu su içen Hamas, yani tuzlu su içerek hayatta kalan Hamas, şu an İsrail en son bir Tuğ generali avladılar. 34 yaşında bir Tuğ generali öldürdüler operasyonda. Yani bu çok önemli bir gelişmeydi. Şimdi tünel savaşlarında dünya efsanesi Vietnam, Çiçu tünellerinin toplam boyutu 200 kilometre. Burada Hamas'ın kazdığı toplam kilometre tünel 600 kilometrenin üstünde. Yani Hamas şu an diri. Şimdi İsrail kaynaklarında 2000 ya da 2500 kişi kaldı diye varsayıyorlar. Ama çok daha fazla Hamaslı meskun mahalde aslında onları bekliyor. Fakat farkındaysanız ısrarla meskun mahal operasyonundan kaçınıyorlar. Hala kuleleri vuruyorlar. Hava bombardımanı yapıyorlar. Yani zaten meskun mahalde şu an kendi askerleri de savaşmak istemiyor. En son hatta görmüşsünüzdür. Psikiyatri hapları fırlatıyorlardı meclisteki milletvekillerine. Dolayısıyla burada insanların toplu şekilde güneye sürülmesi noktasında yoğun bir hava bombardımanı yapacaklar. Ve maalesef bugüne kadar olanların en agresifi olabilir. İşte bu hava bombardımanının şu an dünya kamuoyunca durdurulması noktasında maalesef Global Sumud Flotilla'dan bir de Birleşmiş Milletler'deki kadük bir toplantıdan başka şu an koz yok. Ya şu an Birleşmiş Milletler'de toplandı işte Better Together sloganıyla filan. Ama kadük bir toplantı. Yani 142 ülke şu an iki devletli çözümü destekliyor. Ama gel gelelim Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden geri dönecek. Amerikalıların vetosuyla muhtemeldir. Dolayısıyla burada ama şuna da altını çizmek lazım. Netanyahu enteresandır. Katar'la birlikte Çin'i de hedef aldı. Yani Çin ve Katar Hamas'a destekten vazgeçmeli şeklinde öyle enteresan bir ifade kullandı. Onun da altını çizmek lazım.